Hepinize yeni videodan selamlar dostlar, ben Alkatus, bu Alkatus kanalı.
Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Roblox'ta Blox Fruits oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte video fikri bulamadığım için e, Yeti ile beraber level kasılacağım ve sohbet edeceğiz arkadaşlar. Öncelikle görev alıyoruz. Bu arada arkadaşlar siz de fruit'inizi yazabilirsiniz yorumlara ve e, beraber oynamamızı isteyenler yorumlara kullanıcı adını yazarsa beraber oynayabiliriz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar Yeti böyle gözüküyor. Yani yakınlaştığında gözleri, gözleri görebiliyoruz. Kıpkırmızı. Ve gördüğünüz üzere ağzından duman çıkıyor. Şimdi görev aldık arkadaşlar. Sizlere vuruşlarını e, bastığımız tuşa göre e, nasıl vuruyor, ne vuruyor, ne kadar hasar veriyor onlara bakacağız. Öncelikle arkadaşlar e, dur yanlış başladım. İki kere bastığınızda iki kere pençe atıyor. Bende bin dokuz yüz hasar veriyor arkadaşlar. Siz e, levelinize bağlı, istatiklerinize bağlı ne kadar vuracağını bilmiyorum. Ve arkadaşlar e, arda arda dört tane vurursak böyle bir önce iki pençe atıyor. Ondan sonra yerden e, buz çıkarıyor arkadaşlar. E, şimdi bakalım toplam ne kadar hasar verecek dörtlü vurduğumuzda. dört bin yedi yüz elli dört hasar verdi gördüğünüz üzere arkadaşlar. Ve hızlıca böyle kesebiliyoruz. Yeti hem P V P hem de level kasılma fruit'u olarak denilebilir bence. Ee, evet arkadaşlar, şimdi Z özelliğine bakacağız. Z özelliği üç bin üç yüz yirmi sekiz vuruyor. Şimdi e, hep böyle dört vuruş vuracağız. Ardından Z'ye basarsak kesebiliyoruz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar tekrar göstereyim. Z vuruşu şöyle bir vuruş. Yerden buz fırlatıyor. Ben şimdi dönüşümü gösteriyorum arkadaşlar. Birazdan dönüşümsüz halini gösteririm. Evet arkadaşlar, şimdi X özelliğine bakacağız. Kar topu atıyor. Böyle gördüğünüz üzere. Yok, buz topu. Buz topu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere buz fırlattık. Bayağı hasar var onda arkadaşlar. Bakın tekrar göstereyim. dört bin dört yüz altmış üç. Ha, iki kişiye birden vurmuş arkadaşlar. Arkaya da sıçramış. Yaklaşık üç buçuk bine yakın hasarı var arkadaşlar. Tekrar göstereyim.
Evet, üç bin dört yüz yedi. Şimdi ikisini bir anda hem Z hem X atınca bayağı bir hasar oluyor arkadaşlar. Hemen göstereyim. Evet arkadaşlar, X artı Z vurduğumuzda altı bin yedi yüz otuz beş hasar. Şimdi arkadaşlar e, önemli olan tam P V P'de işine, işinize yarayan hareketleri göstereceğim. C. C arkadaşlar, rakibinize vurduğunuz anda onu hareket ettiremeyecek bir şekilde buzda bırakarak ona yumruk atıyor arkadaşlar. Şimdi göstereyim, o hasarı da gayet güzel. C'ye basıyoruz arkadaşlar. Böyle bir e, aura çıkıyor. Çok güzel arkadaşlar. C'ye bastık, rakibimizi seçtik. Gördüğünüz üzere dört bin yüz yirmi ve havaya fırlatıyor arkadaşlar. Şimdi tekrar göstereyim. Evet arkadaşlar, bakın. Şöyle vuruyoruz. Buzda tutuyor. Yumruk çakıyor arkadaşlar. Gayet güzel. Şimdi bir görev daha alalım. Evet arkadaşlar, şimdi e, direkt ben nasıl V S atıyorum veya nasıl level kasıyorum onu göstereceğim. Son özelliği birazdan göstereceğim arkadaşlar. Şimdi ben öncelikle bir böyle bir böyle vuruyorum. Sonra devamını vuruyorum. on iki bin hasar veriyorum hemen. E, on saniye bile olmadan dört beş saniye içinde e, on iki bin hasar. bir, iki, üç. Dur, vuramadım ama üç dört saniye arasında alıyorum arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz üzere böyle vuruyorum. Bir de C özelliğine bastığım an P V P'de bu şekilde adamları kesebiliyorum. Evet arkadaşlar, son özellik olan F özelliğine gelelim. Rush atıyor arkadaşlar. Burada isminde yazdığı gibi rush atıyor. Aşırı iyi arkadaşlar. Önce fırlatıyor. Bu iki, iki farklı animasyonla kesebiliyor arkadaşlar. Vurabiliyor. Şimdi ön-, öncelikle normal halini göstereyim. Böyle yaptığımızda arkadaşlar bir anda bir sürü buz fırlatıyor. Aşırı güzel. Tekrar göstereyim arkadaşlar. Böyle basıyoruz özelliği. Yerden değil, yok havadan mı atıyor buzu, nereden atıyor tam anlayamadım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere böyle bir buz atıyor. Böyle buz atma şekli. Şimdi diğer animasyonun haline geçelim. Evet arkadaşlar, havaya çıktığımız an F'ye basarsak direkt havadan buz atıyor normalde. Ben size gösteremedim şu an nasıl yapıldığını unuttum çünkü. Ama arkadaşlar eğer siz de Yeti alırsanız, e, şimdi göstermeye çalışayım ama arkadaşlar yukarıdan geliyor, bir anda atlıyor. E, dev buz kütlesi atıyor. Böyle buz atıyor arkadaşlar. Tekte hasar veriyor. Şöyle hala gösteremedim.
Neyse arkadaşlar, tam anlatamadım. Ama normal hallerini göstereceğim vuruşların. Z özelliği normalde böyle arkadaşlar. Hasar da az. X özelliği böyle güçlü buz kütlesi atıyor. C özelliği arkadaşlar vuruş yapıyor. Bir dakika. Evet dostlar, C özelliği böyle e, hafif vuruyor. Yani normalde daha fazla ama dönüşüm olmadığı için böyle. Şimdi F özelliği de böyle arkadaşlar. Böyle az buz atıyor ve yavaş. Evet arkadaşlar, özellikler bu kadar. Ve bir sonraki videomda arkadaşlar e, hangi oyunu oynayayım veya e, ne tür videolar çekeyim onu yorumlara yazmayı unutmayın. Blox Fruits oynamamı isteyen arkadaşlarım için e, ne tür video çekmem, nasıl bir video çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Bu tarz içerikler için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.